Evet, kütüphaneden çıktık. Böyle uzun koridorlar var işte. Tepeden baktığınızda sekiz şeklinde bir yapı. üç dört katlı, hatta beş. Bu sol tarafta bilgisayar, bilgisayar laboratuvarları falan var. Dolapları alabiliyorsunuz. Bu orta bahçenin iki tane orta bahçesi var. Bu birinin küçük kısmı. Çekim izni olmayınca olmuyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla konuşamıyorum. Burada hocalar var böyle sağlı sollu işte. Akışçı hocalar, ısıcı hocalar. Bakın burası bahçe. Burada girişe gidiyor. Burası giriş kısmı. Buradan giriliyor. Bu da güneş arabası. Yakından inceleyelim. Burası da işte başka sınıflara giden yerler falan filan. Teknik özellikleri yazıyor. Maksimumuz yazıyor, şu bu yazıyor. Burada sınıflar oluyor böyle. Derslere giriyoruz falan. Öğrenci işleri var. Hocaların odaları var. İşte kontrol otomasyon laboratuvarı falan. Hocalar var orada. Burada başka hocalar var. Kimse olmadığı için ışıklar da tam yanmıyor. Biraz karanlık. Zaten kasvetli bir ortam var. Ama güzel tabii. Yani dersler parlak, aydınlık. <laughs> O yüzden çok sıkıntı değil. Hoca falan gördüğüm zaman kapatacağım. Çünkü utanıyorum konuşmaya. Böyle aşağıda laboratuvarlar var ama bu kadar karanlık değil aslında buralar. Aydınlıklaşmıyor. Böyle bir sürü koridor, böyle gidiyorsunuz. Sınıfları kilitliyorlar genelde. Kilitli. Buralar bağışlarla falan yapılıyor sınıflar. İşte birisi yapıyor. on tane sınıf yeniliyor falan. Çok güzel sınıflar var. Boğaz gören yerler falan var. Yani az görüyorlar ama görüyorlar. Boğazlara çok yakınız bu arada. Yani iki yüz metre aşağıda. yüz metre ileride İnönü Stadyumu falan var. Bu büyük amfiler vesaire. İnsanların olduğu yere geldik arkadaşlar. Şöyle bir çekeceğim, kapatacağım.
Aşağıda da amfilerimiz var. Biraz kasvetli yani dediğim gibi. Buralarda duyurular oluyor. İşte yarışmalar var. İşte doktor araştırma bursları var. Aynen. Neymiş bu? Burada TÜBİTAK'lı falan bitirme projeleri olabiliyor. İşte güzel projeler yayınlıyorlar. İnceleyebiliyorsunuz falan. Burada dekanın genel sekreteri var. Aşağıda öğrenci işleri var. Burada da eski dekan, dekanlar falan var. Yenisi var. En yenisi. Alaaddin Arpacı'nın yenisi. Aynen sallamamışız, doğru. Öyle. Şu tam karşısı öğretmenlerin yemekhanesi. Bu koridorda şey yapıyorlar mesela, yüksek lisansa başvuranlar bekliyor falan. İçeride mülakat yapıyorlar sağda bir odada. Ondan sonra ya buralar bayağı kalabalık, güzel oluyor ya. Ha bakın burada bir tane jet motoru var. Kesidini almışlar. Rolls Royce'un bir hava giriyor. Burada on sıkıştırıyor. Burada da on genleştiriyor. yüz hava çıkıyor. Kısaca. Ne oluyor işte? İtki oluşturuyor. Büyük bir itki. En kısaca böyle diyebiliriz. Gene sınıflar bir sürü. Da lambalar. <laughs> İleride teknik resim sınıfları var. Oralarda da bayağı çizim yapıyorduk. Teknik resimler falan. Eski böyle kağıda çiziyoruz. Yani zevkliydi ama zor derslerdi. Öyle derslikler. Yaklaşık bu derslikler altmış kişilik falan, amfi değil. Abi bir tek birisi de kilitli olmasa da göstersem. Resim sınıfına girelim bakalım. Ben bütün ekipmanları sattım. Bildiğin böyle titrete titrete çekiyorum ama çok sorun değil bence.
Üst katlar da aynı böyle bir plana sahip. Yan tarafta da başka laboratuvarlar var dışarıda. Şu tam ilerisi yemekhaneye giden kapı. Orayı öğlenleri açıyorlar. Yemekhaneye geçiyorsun. Sonra yine kapıyorlar. Ee, orada yurtlar da var. Kız erkek yurtları falan. Dışarıda e, futbol sahamız var. Ha burada bir bahçe daha var. sekiz şeklinde dedim ya. O hiç görünmüyor var ya. Dur öyle bir göstereyim size. Burada kocaman bir amfimiz var. Kocaman dediğim işte üç yüz kişilik falan herhalde. Belki iki yüz. Burası kütüphane, şey, kırtasiye. Koronadan dolayı kapalı tabi. İş yapmıyor. Bu da diğer bahçemiz. Tatlı bir bahçe. Aşağı doğru da biraz var. Şurada da uçak var ama çok eski ve bin dokuz yüz ellilerden kalma falan. Bu şekilde sonra başladığımız o güneş arabasının olduğu yere geri dönüyoruz. Sol tarafta kalacak. Ben küçük bir çekerim. Yani dediğim gibi ışıklar falan kapalı. Çünkü kimse yok. Zaten birileri olsa ben çekim yapamam. Utanırım. Bakalım inşallah sesim de güzel geliyordur. Ben korkuyorum. Herkesten korkuyorum. Burada da ah, kesit alınmış makineler falan var böyle. Allah'ım niye görünmüyor? Bu kadar karanlık değil ya. Flaşı açmam lazım. Flaşı da açmak istemiyorum. Bunun ayarı ayrı. Hadi bakalım. Biz teknik resim dersine bunları çiziyoruz böyle içlerini falan kesit alınıyor. Hmm, ışık yansıyor. Buhar tesisi maketiymiş bu. İşte burada buhar kazanı var. Isıtıyor, veriyor ondan sonra buraya. Çarka çarkta dönüyor. Mekanik enerjiye dönüşüyor. Burada yeni bir, daha yeni bir makine var. Biz bunların çizimlerini yapıyoruz derslerde. Sonra üretimleri var. Mesela şu parça, şu makine en azından beş yüz altı yüz tane parçaya sahip. Bayağı zor yani. Küçük göründüğüne bakmayın. Burada da kocaman laboratuvarlar var. Girmek yasak aslında da. İşte görünmüyor. Kocaman kazanlar var. İşte vesaire vesaire. Aşağıda yarış arabası takımları var. Olduğu kadar arkadaşlar. Aşağıda da şey var da. Oradan girince kocaman bizim şeyimiz var. Böyle boydan boya. Ee, kantin. Bilardo falan var. Langırt oynuyor insanlar. Öyle şeyler var. Ama kapalı. Yani giremiyoruz. Yoksa girerdik. Bunlar makineler.
Bunlar kimsenin dikkatini çekmiyor. Öyle geçip geçip gidiyoruz aslında yanlarında. Bir de çok eskiler yani ilgi çekmiyor. Gerçi ilgi çekmiyor yanlış olur çünkü ilgini çekecek temeli bunlar. Öyle dişli çarklar var falan. O dönüyor, ona çarpıyor, onu çeviriyor. Burada çıkış mili var. Kaması var. Şurası kama. Yani kama boşluğu, kama geliyor. Titreşim engelleyici sistem var vesaire. Fakülte genel hatlarıyla böyleydi arkadaşlar. Burada dışarıdan görüntüsü. Şurası da benim deminki kütüphane. Yani başka bir videodaki kütüphane. Buradan da içeri giriliyor. Sol yukarıda şurada bir şey var. Ee, futbol oynanan yer. Konsantre olamıyorum videoya. İnsanların içinde çekim yaparken o yüzden zorlanıyorum. Böyle kocaman yer. Şu karşısı yurtlar, altında yemekhane. Arka tarafta laboratuvarlar var. Buradan aşağı girince laboratuvarlar var. Buraya akademisyenler park ediyor. Aşağıda öğrencilerin park yeri var. Buradan hangi hoca okulda anlayabiliyorsunuz. <laughs> Yani hocanın arabasını biliyorsanız falan. Laboratuvarların oraya da bir giderim aşağıya doğru. Şurada bir kafemiz var. Ben bazı motosiklet videolarını da burada çektim. Korona döneminde buralar bomboştu. Buralar hep dutluktu. Biz de üç arkadaş geliyorduk, takılıyorduk, gidiyorduk. Bayağı rahat oluyordu. Hiç, hiç kimse gelmiyor. Böyle arkadaşların arabaları vardı. Buraya koyuyorlardı. Ben de motorla geliyordum. Eğleniyorduk, gidiyorduk. Yemekhane ve yurdun girişi. Şurası komple yurt. Arkaya doğru gidiyor. Arka tarafta da bir laboratuvar var ama dışını gösterecektim zaten. İçinin fotoğrafını belki eklerim. Edit yaparsam ama edit yapmadan burada direkt sallayacağım YouTube'a. Eve geçeceğim. Çünkü bir daha okula gelmem zor. Okuldaki gibi de hızlı atamadığım için atmıyorum video. Burası öğrencilerin otoparkının bir kısmı. Şöyle şurası bahçe. Hani geçiş yok. Burada tekstil e, mühendisliği ile ilgili atölyeler, laboratuvarlar var. Yukarısı bakın şu ikinci kattan bahsediyorum. Orası da şey, yemekhanenin yazlık kısmı. Bir üst katta kızların yurdu galiba. Şura ne bilmiyorum. Bu da boş bir laboratuvar. Arkada lab var. Aşağıda bir laboratuvar var.
Ya içinde dersler alıyoruz bir sürü, işte elektrikle alakalı oluyor, mekanik şeyler oluyor. Küçük küçük böyle kısımları oluyor. Giriyorsun alıyorsun, böyle dışarıdan büyük görünüyor. Ha bu arada basketbol sahası falan da var. Spor tesisleri de var. Hatta Türkiye Yunanistan maçı olmuş yıllar yıllar öncesinde burada. Öyle çok eski tarihi böyle ahşap bir yapı. Demin gitmediğim kısımda. Şimdi o tarafa gidemeyeceğim ya. Muhtemelen gitmem. Burada işte Boğaz'ı görüyor. Güzel takılıyoruz yani. Şurası da Mimarlık Fakültesi için. Bakın şura var ya, üç bin dört yüz sınıfı diye geçiyor. Tam orta kısım. Orada öyle bir manzara var ki oraya kahveni alıyorsun, gidiyorsun, takılıyorsun, oturuyorsun, sohbet ediyorsun. Hayatını yaşıyorsun. Yani yaşayabildiğin kadar. Dışarısı da böyle yaklaşık olarak. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Saha kapalı ya bildiğin. Abi içeride oturuyor, diyor ki saat dörde kadar açık. E dörde kadar giriliyor mu? Yok. Niye? Öyle. <laughs> Çok bilgisi yok. Ee, sahayı gösteremedik. Güzel tarihi bir yerdi. Böyle çok sımırsı, kasvetli bir yer işte. Çok dokunamıyorlar. Restore edebilirler isterlerse. Evet arkadaşlar, İTÜ'de Makine Fakültesinden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.